Merhaba arkadaşlar. Daha önceki videomda bu Kiwi buharlı temizleyicinin tanıtımını yapmıştım. O videoda hatırlarsanız takip edenler hatırlayacaktır mutlaka. Bir de araç motorundaki temizlik performansına bakacağım demiştim. Bunun da videosunu çekeceğim demiştim. Bu video için şimdi hazırız sevgili arkadaşlar. Kiwi buharlı temizleyiciyi hazırladık. Şu anda yeşil ışığımız yanıyor. Ve motorun eski halini görüyorsunuz sevgili arkadaşlar. Ben elektrikli aksamın, yani akünün olduğu kısmı, sigorta panosunu ve diğer soketlerin olduğu kısımları ben şey yapmadım şu anda. İzole etmedim. O yüzden elektrik aksamının olmadığı yerlerde kısmi bir çalışma yapacağım sevgili arkadaşlar. Tabi bu arada da çevresel faktörlerin sesine kulak asmayın lütfen. Bunun için sizden özür diliyorum. Yani benden kaynaklanan sesler olmayacak. Şimdi şu kısımdan başlayacağım sevgili arkadaşlar. Motor temizliğine, buharlı temizleyiciye. Şuradan başlayalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi herhangi bir kimyasal kullanmadım. Videoyu geriye sardırıp buradaki kirlenmenin oranına bakabilir ve buharla yaptığım temizlik sonrasındaki sonuca bir bakabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Buhar kazanındaki ışığın tekrar yeşil yandı tekrar. Yeşil olmasını bekledim. Devam edeceğim.
Kuru bir temizlik beziyle bu buharla gevşeyen kirleri kuru ve temiz bir bezle alıyorum sevgili arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi sonuç bence güzel arkadaşlar. Yani bu temizliği kimyasal maddeyle yapmak gerekiyor aslında. Yani bir temizlik malzemesi kullanmamız gerekiyor. Bir çözücü ya da bir kostik kullanmamız gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi buharla uygulama yaptığımız yerlerde sonuç oldukça güzel sevgili arkadaşlar. Bir de şu motorun üstündeki bölümü temizleyelim. Arkadaşlar bu işlemi eğer motorda yapacak olursanız benden size şöyle bir tavsiye. Motoru şöyle bir yarım saat, bir saat kadar kurumaya bırakın. Bu sayede elektrikli aksamlara girmiş olan su buharı kurumuş olacak ya da kurumaya yüz tutmuş olacak. Motor ısısıyla daha çabuk kuruyacaktır sevgili arkadaşlar. Evet, şurada bir de motor yağ kapağının olduğu bölümü ve şu kısmı temizleyelim. Evet arkadaşlar, sonuç oldukça güzel. Şu kısmı fazla püskürtmek istemiyorum. Şurada kablolar var. Daha doğrusu hortumların olduğu yer var. Şu arkada bir soket var. Oralara su kaçırmamak için fazla detaya girmiyorum sevgili arkadaşlar. Aslında bu işlemi yaparken bu soketlerin olduğu yerleri komple güvenceye alıp daha sonra temizlik yapılması gerekiyor. Ben burada kısmen bir temizlik yapıp bu ürünün işe yarayıp yaramadığını sizlere aktarmak için bu uygulamayı yapıyorum.
Evet sevgili arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bana soracak olursanız böyle bir buhar makinesinden bekleyebileceğimiz maksimum performans bu. Yani buradaki yağ kalıntılarını ve kirlenmeyi ancak bu kadar temizleyebiliyor sevgili arkadaşlar. Evet. Videomuz bu kadar sevgili arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videonun başlarına sardırarak motordaki kirlenmeyi ve son halini görüntüleyebilirsiniz. Burada asıl amaç motor temizliğini yapmak. Fakat bu işlemi yaparken şunu tekrar belirteyim. Motordaki motor içerisinde bulunan o soketleri, akünün üzerine falan buraları güzelce suya karşı izole etmeniz gerekiyor sevgili arkadaşlar. İzole etmezseniz su temasından kaynaklanan sorunlar yaşayabilirsiniz. Dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Bunun haricinde benim anlatacaklarım bu kadar. Bu ürün motor temizliğinde de işe yarıyor sevgili dostlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza yorum yazmayı lütfen unutmayın. Herkese sağlıklı güzel günler dilerim. Hoşçakalın.